Çalışıyorum. Ayak sesini duydum ama başka bir yere kaçtı ya da çıktı.
Gel hocam. Gel hocam. Korkmaz hocam dışarı gel.
Geliyorum.
Ala ala götürüyorum size.
Yalnız şurada adam var ha.
Is almost ready.
Bak ateş açtı birine.
Bana atıyor.
Tamam ya, önemli değil, boş verin, gelin, ben bir şey olmaz.
Tamam geldim.
Ben hocam ben de hocam.
Haydi.
Dur gelin gidiyorum. Hocam.
Lan
The safe zone is collapsing.
Hocam.
beklesene oğlum. İndim ben, tamam.
Ben, ben de bindim. Hocam.
Hiçbir şeyimiz yok. Gidiyoruz dımdızlak.
Ya merak etmeyin, ben götüreceğim size.
Altın
Haydi bakalım.
Saniye.
Airdrop has been delivered.
Böyle manzarası olan bir yere götür bizi.
Using bandages now.
Ucuz olsun.
Rah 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 çok komik. T P'nin sarı birisi sanki ben. Vallahi arka saklı.
Dehlize indireceğim bizi. Hadi bakalım.
Buraya indirse geleceğim.
Yukarıya mı indireceksin?
Bütün ihtiyacım yok.
Abi. İnin.
Of. Hoca çok güzel kuruyor ya.
Bir iki kişi karşıya geçsin.
Ben buraya inseydim helikopter patlardı arkadaşlar.
İki kişi buraya gelsin. İki kişi karşıya, iki kişi buraya. Aa, birisi indi. Yanımıza birisi indi, şeyle dikkat edin.
Düştüm ben.
El...
Düştüm ben.
Ayda.
Ama zaten ben de yere düştüm zannettim.
Neyse önemli değil ya. Takılın, ben bir şekilde başımın çaresine bakarım. Bunlar saçmaladı ya. Bilgisayar saçmaladı, bir şeyler oldu.
Aha ben de düştüm.
Aşağıda kimse yok şu an.
Drop düştü.
Arkaya bakıyorum. Arkaya bakıyorum. Şu anda kimse yok.
Drop'a gidiyorum ben. Drop'un orada kimse var mı Caner?
Git. Şu an kim? Ha, e, bakıyorum hocam. Şu an yok gelen. Daha yanmadı drop'un şeyi zaten kimseye. Sen gördün. Yalnız bu binada da çok şey var ha, haberiniz olsun. Dikey binada da güzel yerler var. Birini buldu.
Ben bir isim buldum.
Evet, birini buldu arkadaşlar. Burada.
Atladınız mı? Rüzgar atladı.
Ben
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Ya niye atlıyorsunuz orta?
Gördüm.
Bu gördünüz mü adamı?
Engaging the enemies.
Gördüm. Bir kere vurdum, kaçıyor.
Yukarıdan ben, ben atıyorum yukarıdan. Burada adam.
Reloading.
Kaçıyor lan herif.
Sırtına vurdum. Kafasına vurdum. Öldü yerde.
Adamı öldüremedim. dokuz canlıymış lan. Aldım. İkisini de aldım. Yani birini yere düşürmüştüm. Öbürü onu bitirirken diğerini bitirdim.
ne oluyor ya?
Komik bir şeyler oldu yani.
Yukarıdan ben de yardım ettim yalnız ha, yanlış olmasın.
Öyle mi? Görmedim ama. Teşekkür ederim yani.
Böyle niye kötü?
Şurada bak şey varmış, onu görmüyorum şimdi.
Yok.
Bak dro- drop'a gitti mi drop'a?
Silah kutusu.
Drop var burada bakın.
Drop'u aldım ya. Drop'u aldım.
Aldın mı? Ha.
Ya kutusunu ben aldım.
Kaçar mı drop?
The revived flight will arrive in one minute.
Ben arkaya bakıyorum şu an. Farm'dan gelen yok. Ee, Bus Station'dan gelen yok.
Birisi ateş etti. Sen mi ateş ettin Caner?
Yok. Şu an ben değilim.
Bize ateş ediyor.
Siz sadece yer yukarıdan ediyor herhalde.
Evet, bizimkilerin olduğu yere ateş ediyorlar.
Bakıyorum. Yukarıda hiç kimse yok. Ee, orada da yok.
Attım görürsün.
Kim attı birisi?
Bizimki attı. Rüzgar Efendi. Ha, geliyor adam.
İşaret edin bana.
Bak şurada.
Close in.
Buraya girdi. Ben gidiyorum ona doğru.
Tamam ben de destek
Orası çok çok dar orası ya, orayı bilemem.
Dur. Önümde şu an. Önümde dur.
Geldi, gördüm gördüm. Şu an koşuyor. Bir tane vurdum. Kafasına gitti.
Evet.
Amma çalışmam.
Almak isteyen varsa eksiği olan alsın abi.
Ee, birisi araba çalıştırdı. Helikopterin diğeriniz arka haberiniz olsun. Helikopter.
Biri yukarıdan şey atıyor.
Araba dışarıda
Sniper.
Airdrop has been delivered.
dışarıda.
Sniper atıyor birisi.
Helikopter kalkıyor buraya.
Evet.
Vurun vurun helikopteri vurun helikopteri vurun helikopteri. Bana gelecek.
Helikopter gidiyor.
Aa, şeyle iniyorlar. Ee,
Reloading.
Atladı.
atladılar size, atladılar size, haberiniz olsun.
Güzel. Neyse.
Buraya geldiler. Rüzgar.
Baba arkamızda arkamızda koruyor onu.
Birini aldım. Birini aldım.
Ama burada dışarıya adamlar.
Birisini de ben aldım.
Burada adam kaçıyor. İki kişi geliyor oradan. Dikkat edin. E, İki kişi var orada, iki kişi. Kafasını gördüm. Vurdum. Vur, vurdum.
Arkasında var.
Engaging the enemies. Enemy eliminated.
Birini aldım ben. Birini aldım Caner.
Burada adam. Dropta, dropta adam, dropta. Dropta. Drop'un arkasında şu an çıkamıyor. Çıktı. Aldım. Aha kaçtı.
Zombies incoming.
Kafasını çıkarsa yeter. Bir kişi daha geldi.
Nerede lan adam, göremiyorum şu an.
Adam zombi atıyor lan. Öldü.
Düşürdüm. Düşürdüm. Tamam, aldık. Bir drop daha attı.
Zombileri vuruyorum.
Arkamıza bir drop daha attı.
Engaging zombies.
Yalnız bir kişi de gelip burada aşağıda dursa var ya, efsane olur ha. Altımda. Çünkü gelen bana vuracak. Çünkü bileğini inip gelecek.
Beyler şurada drop var. Gelin oraya gitmeyin. Şurada drop var ya.
Airdrop there.
Geliyor musun sen Caner? Orada duracaksın mı?
Chip terminal is almost ready.
Burada duracağım ya, atlarım bir şey olursa.
Tamam, bize haber ver. Önde arkanda birilerini görürsen.
İşte birisi aşağıdan gelirse haberim olmaz bana.
Tamam, ben yanına geldim, senin altındayım. Biri bizimkilere ateş ediyor artık. Bizimkiler alacaklar onu. Ben senin altına geldim ben.
Dur bak alırım ben.
Baba
Tamam. Biri geliyor karşıda, bekleyin bakın burada işaretledim.
The safe zone is collapsing.
Kafasını çıkarsa yeter. Aldık.
bitti baba.
Öldü.
Caner yalnız burası çok şey, yani çok büyük. Ben her yeri göremeyebilirim.
Üç kişi bu takıma ait.
Tamam abi, önemli değil.
Ama birisi buradan buradan aşağıdan yukarı çıkmaz zaten kimse, söyleyeyim.
Zaten
Havadan gelirse.
çıktı mı?
Hayır.
He.
Kimse çıkmaz diyorum. Havadan gelirse gelir yani.
Ama aşağıdan gel karşıdan da gelebilirler, haberin olsun.
Ya yani şuraya çıkmazlar, anladın mı?
The revived flight will arrive in one minute.
Şuraya böyle sana yukarıya tırmanmaz adam buradan girip.
Biri geliyor burada. Burada adam.
Gördüm.
Engaging the enemies.
Aldım, tamam.
Bu da çok etkisiz ya aslında bu silah. X P R.
Reloading.
Evet.
Arktik olsa var ya tek kurşunda götürecek.
Baba yanımıza gelmek çekiyor.
Siz vurdunuz değil mi adamı?
Hı hı, ben vurdum.
Ha tamam. Ya çünkü ben bitirmeye gidiyordum adamı da.
Çatışmalar, çatışmalar başladı, haberiniz olsun.
Dedim baş. Tamam. Burayı biz aldık.
Ee, şimdi yeni aa, iki kişi geliyor.
Buraya tutunduk şimdi.
Ha, dur siz misiniz?
Nereden? Ha.
Tamam tamam siz misiniz?
Bak böyle iyi oldu Caner. Sen yukarıdan söylüyorsun. Biz aşağıdan topluyorsun.
Şimdi yeni alan verecek, ona bakıyorum. Ee, Launch base'e verdi.
Bana verdi abi.
Bizim buraya gelecekler, haberiniz olsun. Aha birini buldu aşağıda.
Birini buldu senin. Gördüm. Gördüm.
Göremiyorum, ar- arkada kalıyor.
Tam önünde. Dur. Şimdi alacağım onu.
Engaging the enemies.
Hallettim, tamam.
Reloading. Cover me.
Çöp attım. Atıyorum.
Bence gelenler şeyden gelecek. Bus station'dan gelecekler şu an.
Yok. Ama su tarafa doğru.
Ha, kimse kalmadı ha.
Çip oraya atma ya.
Enemies near.
Çip bana, çip ben görüyorum yukarıdan geleni gideni.
Tarafa doğru.
Half of the teams are eliminated.
Şu arkadan gelmesinler de.
Hocam ben şu an e, bus
Ben de
Evet, bus station'dan gelecekler Caner.
station tarafından bakıyorum. Hiç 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 kimse yok şu an oradan gelen. Hiç kimse.
Aslında ben senin yanına gelebilsem. Buradan da çıkılmaz ki.
E, gel yukarı hocam.
Baba
Çıkılmaz ki abi buradan.
Çıkılıyor çıkılıyor.
sağdan gelecek baba.
Arkadan çıkılıyor.
Hayır hayır, çıkılır da abi kaç dakika sürer çıkmam yani.
Hayır hocam be, yedi kat bir şey değil. Hızlı hızlı geliyor. Bir de yolda bir şey varsa getirirsin bana da.
Ben çıkmam oraya çünkü adam var.
Ben de hiç.
Yolda Arktik falan varsa getirin hatta.
Sen çıkıyor musun Rüzgar?
Bence sever. Şey, Kork- Korkmaz Hoca sever burayı.
Yok.
Korkmaz Hoca gelse buraya.
Başka bir yerde yok.
Şey Rüzgar çıktı.
Ha, yok yok çıkmıyor. O
Rüzgar'a söyle de getirirken bir şeyler getirsin yukarı bana.
Yok gelmiyor.
Ben de yerleri karıştırdım.
Korkmaz hocam sen çıkacaksın mı?
Hoca çıkıyor.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Tamam biz aşağıdayız o zaman.
Can olursa
Birini buldu, birini buldu aşağıda, birini buldu. Burada geliyor. Ta, aa, kırmızılı geliyor bak, işaretledim.
canım.
Kırmızılı.
Engaging the enemies. Engaging the enemies. Enemy down.
Aldık tamam.
Aferin, aferin, helal.
Reloading. Reloading. Cover me.
Baba hepiniz yukarıda mısınız?
Chip terminal is almost ready.
Hayır ben aşağıdayım merak etme.
Ben de atladım sanırım.
Bak şunları kullanabilirsin Rüzgar. Şu paneller var görüyor musun? Saklanmak için kullanabilirsin onları.
Aynen onlar çok iyi.
Bende sniper var ya, yukarı çıkıyorum.
Tamam.
Hocam gel gel.
Acele edin.
Biri geliyor, sen mi geliyorsun, biri geliyor.
Ama arka adam vurdu.
Ben geliyorum ben.
Tamam.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Baba şu taraflarda
The airdrop is coming.
The revived flight will
olabilirler.
Enemies near.
arrive in one minute.
Hocam burada
O şeyleri de bak öndeki tuğlaları da kullanabilirsin.
şu an burada kimse yok.
Ee, tamam. Barikatlar da var.
Sen
Onlar da
Geliyor, bir
neredesin Caner?
kullanılıyor.
kişi geliyor. Gele, ateş var.
Using adrenaline shot now.
Oo, bir şey değil mi? Buradalar bak. İşaretledim. Al hocam, al hocam onu, al hocam onu.
Baba sniper. Heh. Biliyordum oradan bir gidiyor diye. Gördüm.
Gördün mü?
Enemy down. Engaging the enemies.
Baydım.
Reloading. Cover me.
Ama bekliyor bekliyor.
Orada kavga var. Bayağı kavga var orada.
Yok zaten.
Dur.
Aa, sarılı geliyor aşağıda. Burada. İşaretledim aşağıda. Arkadaşlar şurada.
Arkadaşı var mı?
Şurada. Yerde. Sarılı var. İki tane alıyor birbirini.
Gördüm gördüm mü?
Enemies near.
Alsınlar alsınlar hiç girmeyin oraya şimdi.
Var görüyorum arkamda. Gerçek attı gördüm bile.
Nerede?
Yer değişti.
Dur. Dur dur dur.
Hocam.
Ben çıkarttım.
Hocam yukarıdan göreceğim şimdi adamı.
Üstte kimse
Hemen söylüyorum.
Orada durma. Orada durma. Gördüm ben gördüm.
Orada orada.
Gördüm.
Adam bize ateş edecek. Burada adam burada şu an bak işaretledim.
Gördüm gördüm. Dur. Bekliyorum. Doğru zamanı bekliyorum.
Caner. Şu susturucuyu şuna takayım da ben.
Efendim hocam. Tak tak.
Rüzgar gitme.
Üst katta gitmeyin gitmeyin. Çıkacak çıktı. Çıktı.
Geldi dur. Geliyor dur. Gelsin bir gör.
Gördüğüm an alacağım. Aldım şu an. Burada.
The last revived flight will arrive.
Bunun içinde bekleyin. Sırtından bir tane yedi. Bir kişi daha var ama. Bekleyin. Onlar muhtemelen birbirini alır. O üç kişi geliyor.
Dur.
Buradalar.
Engaging the enemies.
Birini aldım ben.
Aldın.
Enemy down. Enemy eliminated.
değil.
Rüzgar da gelsin yanına. Rüzgar da gelsin. Bir kişi daha var orada.
Skill chip ready for upgrade.
Reloading.
Bir kişi geliyor. Vurdum. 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 Siz de alın.
Aldım ben aldım. Tamam aldım.
Bravo. Aa, birisi beni aldı karşıdan.
Chip terminal
Hocam beni kaldır.
Baba karşıda.
down to the last five teams.
Neredeler?
F'ye bas. Karşıdan biri aldı herhalde. Ben bir kat aşağıya inerim.
Ils sont trois, hein.
on kişi kaldı zaten. Ölmezsek bir şey olmaz.
Caner karşılar şeydeler.
Juste à droite, là, tu vois.
Sen işaret et hocam.
Şey var ya, drop var ya drop.
Babama çok
Evet.
The safe zone is collapsing.
Vas-y, moi, j'ai même plus envie de jouer. Ils ont
on
Konuşuyorlar ha.
Drop'un şu, şu binadalar bak.
falan var burada.
İki kişiler. Benim yanımdalar iki kişiler.
Yok baba, iki kişiden fazla diğer taraflarda var.
Hüseyin sen de oraya giriyor adam.
Sanki sanki biri, biri geliyor bizim buraya.
Sen o taraflarda. Baba bizim işimiz biraz zor.
Birini aldım.
Hüseyin karşında.
Dikkatli davran kendine.
Tamam düşürdüm onu.
Hocam buraya bir kişi geliyor. Ben sana söyleyeyim, ben aşağıya alıyorum.
Tamam.
Ha beni aldı ya.
Tamam al al.
Lanet olsun şeyim kalmamıştı. Aha onu da biri aldı. Rüzgar beni kaldır. Çabuk ol.
Evet, birini buldu.
Hı, doğum bilgisi yapamam.
Hüseyin solunuzdan geliyorlar. Solunuzdan iki kişi. Bak şu binadalar
Burada.
Rüzgar kalk git hemen.
bak. Şu binadalar.
Kalk git hemen. Kalk git hemen.
Caner.
Efendim hocam.
İşareti gördün mü işareti?
Hocam ben işaret attım ama e, bir dakika. Aşağıdan biri geliyordu. Ben ona gittim.
Rüzgar hayatta mısın?
Hayattayım.
Gel benim yanıma gel.
Yok. Baba bitmiyor.
Şu an serbestsiniz. Yukarıdan bakıyorum ben, Rüzgar korkma. Aldım birini.
Chip terminal is almost ready.
Arkanızda.
Birini de ben aldım.
Arkada tam.
Only two teams left, getting close to victory.
Öldü. İki kişi kaldı arkadaşlar.
Özellikle sevmiyorum. Özellikle
Reloading. Cover me.
Caner şuradalar şuradalar. Görüyorsunuz değil mi? Yoldalar.
Bir dakika hocam, geliyorum yanına.
We have a
İkisini de aldım.
Tamam biri gitti.
İkisini de aldım be.
Ben de son baba bunu kesin şey yapıyorsun kanala koy.
Bravo beyler, tebrikler. Güzel oyun.
Evet. Süperdi bu.
Güzel oyundu.